Geriye düştüğünde, maç 1-1 olduğunda kazanmak için o bildiğimiz yine risk tuşlarına bastı. Hani sahanın içine Berkan'ı attı, Yunus'u attı ki ben olsam bugün Yunus atmazdım çünkü Beşiktaş maçındaki Yunus Beşiktaş'ın adını oynamıştı. Hani sahada Galatasaray adına en kötü oyunculardan biriydi. Galatasaray'da Beşiktaş'a karşı kim iyi oynadı?
Yok.
Hiç aklıma bile gelmiyor yani iyi oynayan biri. Beşiktaş o gün hak ederek oyun gücüyle tam takım oyunu göstererek maçı kazanmıştı. Onun dışında Barış Alper'i zaten ön tarafa bir hamle yaptığında sağ beke alma, sol beke alma opsiyonu vardı. O şekilde Barış Alper'i sağ beke aldı. Barış Alper'in sanki sağ bek denemesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Derrick Köhn için resmi transfer açıklaması yapıldı. Galatasaray'ın Alman oyuncusu Derrick Köhn'ün temsilcisi Ömer Uzun, Rus basınına Spartak Moskova gelişmeleri hakkında açıklamalarda bulundu. Match TV'ye konuşan Ömer Uzun, "Derrick şu anda Galatasaray'da kalmayı tercih ediyor. Spartak Moskova'nın Galatasaray'a yaptığı teklif hakkında bir bilgim yok" ifadelerini kullandı. Öte yandan yine Rus basınından Şampiyonat'ın haberine göre Alman hükümeti, Alman futbolcuların Rusya'ya transfer olmasına karşı çıkıyor. Haberde, Alman vatandaşı olan Derrick Köhn'ün bu sebeple transfer için kararsız olduğu ifade edilmişti. Cicaldau'nun menajeri açıkladı, Westerlo. Bonservisi Galatasaray'da bulunan Rumen futbolcu Alexandru Cicaldau'nun menajeri Giovanni Becali açıklamalarda bulundu. Rumen basınından Fanatik'e konuşan Becali, Alexandru Cicaldau söz konusu olduğunda kontratını korumak önemli. Belçika kulübü maaşının tamamını ödeyip ödeyemeyeceğini bilmiyor. Ancak Galatasaray ile ortak bir anlaşmaya varılarak bir uzlaşmaya varılabilir. Önemli olan onun oynamak zorunda olması, göreceğiz, hala zaman var, dedi.